Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte la, Labubu Have a Seat açacağız. Şey, ben belli yüz bin abone yaptığınızda size bundan on tane göndereceğim. İnşallah birinize secret çıkar. Ee, yani secret çıkar inşallah birinize. Şimdi ben bakacağım. Çok secret istiyorum. Secret istiyorum. Ya da şu hehe. Bu da çok güzel. Yani bu da Secret'a benzediği için istiyorum. Hadi bakalım, şimdi açacağız. Ay. Şimdi ben bakmıyorum. Şöyle size doğru çevireceğim. Bak, evet bakalım. Zizi, Zizi çıktı herhalde. Yok. Secret çıkmış. Arkadaşlar, Secret çıkmış. Bakın arkadaşlar, şimdi bunu bundan size belki gönderebilirim bunu size ama beni bir videoda on bin yaparsanız tabii ki de bu video da on bin yaparsanız bunu e, size vereceğim yani bütün labubularımı size vereceğim. Sizin için feda edeceğim. E, şimdi mesela e, bu Zizi olmadığını nereden anladım söyleyeyim size, çünkü bu Zizi'nin gözleri böyle üç şey var. Ama bu şey yani secret bu. Bunu size yollayabilirim. Ama benim bu videoda on bin yaparsanız. Diğer videolarım da böyle. Özellikle e, bir tane video var, bir shortsum var. Onu izlemeyi unutmayın. Şu an bayağı bir izlenmesi var. E, ve Lurf videomu likelamayı unutmayın. Unutmayın lütfen. Subscribe. Görüşürüz.